Nasılsınız, iyi misiniz?
Her şey nasıl gidiyor?
Şükür bir yaramazlık yok.
Allah'a şükür, sen nasılsın?
Bir yan idare ediyoruz işler güçler. Son zamanda çok sık Nişantaşı'nda görür olduk e, sizi.
Vallahi burada bir abim var ya. Ben buraya zaten çok sık geliyorum. Yürüyerek geliyorum. Evim yakın. <clears throat> Onunla oturuyorum. Onunla bir iki işim var. Ee, ondan sonra buradan normal kendi ofisime gidiyorum. Öbür işlerimi hallediyorum filan.
O zaman siz e, şehre döndünüz. Bildiğimiz kadar Beylikdüzü'ndeydiniz.
Evet geldim. Bravo bravo. Geri evet evet.
Taşınmışsınız.
İki ay, bir buçuk ay falan oldu geldim geri.
Eski semte mi? Yine Cihangir'e mi döndünüz?
Yok, Cihangir'e değil, Gayrettepe tarafına geldim.
Cihangir'i neden bırakmışsınız abi? Çok e,
Ya ne bileyim, o zaman öyle icap etti. Yoksa benim de hiç aklımda yoktu Cihangir'i bırakıp gitmek. Hiç düşünmüyordum öyle bir şey. Öbür evimiz tabii böyle şeydi. Böyle bahçeli mahçeli güzeldi. Ama tabii çok uzaktı. Şimdi tekrar buraya geri geldik. Burası da güzel. Sessiz, sakin, çok harika bir konumda.
E, o e, yani orasıyla burası tabii tartış.
Çocuk için, çocuk için artık yani çocuk bizi nereye tabii tabii nasıl rahat ederse öyle.
Değil mi? Çocuktan
Bizim artık rahatımız konforumuz değil, onun rahatı konforu önemli. Onun için
ha, oralar biraz daha sessiz sakin ama sen şey olarak çok uzak, gidip gelmesi sıkıntı.
sessiz, sakin, çok güzel, harika, onda sıkıntı yok ama çok uzak. Yani birkaç aya şey koyarlar oraya herhalde, pasaport bizim. <laughs> Öyle geldi bana yani.
Son gezegen diyorlar ya, espriler falan oluyordu o tarafa doğru.
Ama yoksa çok güzel yani. Abi evet ya.
Hadımköy falan o civarı.
Abi sen şimdi ülke değiştireceksin falan diyorlardı buradan kalktığım zaman arkadaşlar.
<laughs> Es- İyi yapmışsınız.
Geri geldik, biz yapamadık orada. Ama bir gün şey yaparız, emekliliğe yakın gideriz oralara işte.
Tekrardan <laughs>
<laughs> Bana göre öyle.
yol yollar mı uzun abi?
İşin gücün o tarafta olursa çok güzel bir yer. Ama bizim işimiz bu tarafta ya.
hiç hiç metrobüsü kullandınız mı?
Oraya yok ki, keşke olsa da kullanacak.
Ha, oraya da metrobüs de yok.
Vallahi metro, metrobüs vallahi kullanacaktım olsaydı yani.
<laughs> O kadar uzaktı yani bulunduğunuz yere.
Yoktu oraya. Tabii tabii. Oraya araban yoksa yandın işte. Ya taksi maksi, o da biliyorsun taksi problem oluyor bazen.
Evet, aynen. <laughs> Aynen, taksi problemi yaşıyoruz abi.
<laughs>
Sakalları hani kesmeyi düşünüyor musunuz? Hep böyle kalacak.
Komple keseceğim. Yok zaten kısalttım sakalı da komple kesebilirim. İşle alakalı işte bakalım. Bir, birkaç görüşme yapıyorum. Kes abi derlerse keseceğim. Biraz bırak derlerse bırakacağım.
Uzat uzat derlerse biz uzatacağız diyorsunuz.
Uzat derlerse uzatacağız. Görüşmelerimiz devam ediyor, bakacağız. Vallahi.
Geçen gün bir açıklama yapmıştınız eşinizle ilgili bu boşanma.
Evli, ev, evliliğinizle ilgili.
Eşimle ilgili bir açıklama yapmadım ama süreç devam ediyor. Yani çok zaten sancılı bir süreç. Bunu herkes bilir herhalde. Yani şu an böyle çok aman aman büyük bir sıkıntımız yok şükür.
Maşallah.
Bakalım. O bakacağız yani, zaman ne gösterecek bakacağız. Böyle aman aman hemen şey yapalım diye bir derdimiz yok.
Ya şu şunu sorayım, hani çok tane üstüne şey yapmayalım.
Bunların da böyle çok güzel şeyleriniz var sizin de var ya.
Ama ama
Alttan alttan en sona değil mi?
Alıştırarak söyle.
Kaçmasın diye.
<laughs>
şey hani e, ünlülerin hayatında hani genelde bir şöhret, şan olduktan sonra hani hayatında bir takım değişiklikler oluyor.
Abi bunun ünlü ünsüz diye bir şey yok ki ya. Çok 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 var. Çok duyuyorum yani.
Hani bunun da mı etkisi oluyor e, evliliklerde? Hani evli insanların evli
Yo, ben evlendiğimde de şeydim zaten. Evlendiğimde benim elli tane filmim vardı. Evlendikten sonra altmış oldu yani. <laughs> Hani evlendikten sonra böyle bir şey olmadım ben. Dolayısıyla onun bende çok bir etkisi yok. Yani nasıl yaşıyorsam aynı şekilde yaşıyorum. Fakat zaman içerisinde insanlar anlaşamıyor. Yani dünya şey, evlilik çok zor bir dünya evlilik. Yani iki ayrı insanın aynı evde yaşıyor olması her ne kadar birbirini ben ben çok örneğini gördüm öyle.
E, on sene birbiriyle tanışıp işte ne bileyim flört dönemi geçirip söz nişan geçirip evliliğin ikinci senesinde ayrılan hani on iki senede birbirini tanıyamamış mıdır sence? Değil. Başka bir şey oluyor demek ki.
Yani
Olabiliyor yani insanlar arasında böyle sıkıntılar.
şundan da sonra hani şöhretle beraberinde işte maddi anlamda insanların hayatta değişiyor. Farklı bir pozisyona göre hani onunla ilgili ilintili ola, durumlar da olabiliyor çünkü hayatlarda kimi zaman.
Yok, yok, o, yok, yok, benim yok. Gamze öyle bir insan değil.
Gerçi siz yok.
Ben senin söylediğini anladım da ö- değil, aynen öyle.
Gerçi siz öyle hani bir hayat yaşantınız tarzınız da yok da
Biz zaten ben, zaten ben öyle bir hayat yaşamıyorum. Gamze zaten öyle birisi değil.
ve mütevazi bir hayat yaşadığınızı da biliyoruz da.
Kesinlikle aynen öyle, aynen öyle. Gamze de mütevazinin mütevazisidir o anlamda yani. O yüzden öyle bir sıkıntımız yok bizim. İşte bazen işte ne, ne bileyim tıkandığı yer oluyor. Bu hepimiz insanız, hepimize olabiliyor yani. Öyle şeyler oluyor. Bakacağız. Allah büyük sonuçta. Miloş var ortada yani kızım.
Yani kızdan dolayı aynen.
Tabii ki. Evet.
Psikolojik anlamda bir hani şey ola, destek aldığınızı sanırım ifade etmişsiniz.
Ya vallahi evet, bunu ben ya bunu söylemekte şey, bir şey görmedim.
Bu
Kötü bir şey görmedim. Kötü bir durum görmedim.
evlilik terapisi mi diyorsun?
Gittik de yani. E bakalım ne olur ne biter zamanla göreceğiz, bakacağız yani.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı, her şeyin hayırlısı hepimiz için.
Sinema sinema neden?
Sinemaya üç tane film var böyle kenara ayırdığım. Birkaç görüşme gene yaptım. Onlar olmayacak herhalde. Biz yapacağız bir şeyler yani ben <clears throat> kendim de o işin içinde olacağım yapım tarafında.
Ne?
Öyle bir şeyler konuşuyorum, görüşüyorum şu an. İnşallah yakın zamanda da onun müjdesini veririm. Çünkü çok böyle birkaç tanesinin kuyruğuna geldik gibi yüzdük yüzdük.
Bir de stand-up yönünüz, stand-up da yapıyor.
Oyun çalışıyordum ama şu ara biraz am, bir askıya aldık onu ya vallahi. Biraz askıya almak zorunda kaldım. Ama eninde sonunda yani bu sene çıkmasa seneye bir oyun çıkartacağım muhakkak. Öyle bayağı oynayacağım onu inşallah. Yapacağım yani, yapmam lazım.
Nasıl bir değişiklik olacak mı içeriğinde yoksa hani mesela
Tabii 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 tabii. Komedi, stand-up dediğin gibi ben ona tek kişilik oyun diyorum. E, bugüne kadar o şey işte bakacağız, bakıyorum. Tabii ki kesinlikle çok değişik olacak. Bugüne kadar izledikleri <laughs> hiçbir şey olmayacak yani.
fazla da yapan yok stand-up'ı.
Evet, çok riskli çünkü gerçekten.
<laughs>
<laughs> Çok riskli canım, riskli.
Bıçak sırtım biraz daha böyle.
Çok kolay bir şey değil tek başına çıkıp insanları güldürmek. Aslında var fazla yapan da duyamıyoruz çünkü çok zor. Gerçekten zor yani. Aman bu adam bizi ne eğlendirdi, ne güldürdü dedirtmek çok zor bir şey tek başına.
Hiç böyle o anda başınızdan geçen bir enteresan oldu mu? Niye çıktım, keşke çıkmasaydım dediğiniz bir an oldu mu?
Çok oldu öyle, çok. Ben dua ettim Allah'a. Ulan inşallah burası yarın da ben içine girerim. Oradan nereye giderim bilmiyorum ama gideyim buradan ya filan dediğim olmuştur. Sonra toparlıyorsun böyle biraz. Kafa oraya kaydığı zaman sıkıştığını hissediyorsun. Eğer o sıkışıklık seni böyle etkisi altına alırsa, uzun sürerse zaten bittin. Ama ondan sonra ulan ondan sonra herhalde kafa çalışmaya başlıyor. Bir şeyler yapıyorsun, toparlıyorsun durumu. Sonrasında da zaten insanlar güldükçe devam ediyorsun. Ama oldu yani.
Evet, yeni o yeni oyuncu olacaklara, komediyi seçecekler, hani bir tecrübeli olarak stand-up yapacaklara bir öneriniz, mesajınız var mı ya?
E, Abi benim hep mesajım şey yani doğal olmaları, çok çalışmaları. Çalışmadığımız zamanki halimizi de biliyoruz <laughs> kendimizden. Çalıştığımız zaman ortaya çıkan ürünü de biliyoruz. Doğal olmak, ne bileyim, çok çalışmak, iyi çalışmak, güzel çalışmak. Bunu söyleyeceğim. Onun haricinde de işte inşallah <laughs> çıkar birileri de biz de gider. İzler eğleniriz yani.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Kendine iyi bak.
Eyvallah.
Görüşürüz.